Seni de vururlar bir gün ey acı Uçuşup durduğun kanatlarından Sazın, sözün, türkülerin tükenir Ellerin koynunda kala kalırsın Şakaklarına kar yağıyor bilesin ey acı Gül açan yüzlerimizde göğeriyor rengin senin de biz seni ta eskilerden tanırız. Hani göğüslerimize taş olur inerdin, avuçlarımızda hira dağıydın. Al atların, tan yerine ayarlanmış yelelerinde, Akdeniz rüzgarlarına karışan sendin. Biliyorum, hiçbir tarih yazmayacak ve bir sır gibi kalacak yakılan kitaplarda. Göbek anasından henüz çözülmemiş bebelerimize, Mitral gözlerin Washington'dan ayarlandığını. Seni de yakarlar bir gün, ey acı! Bir taptuk kul gözlerinden vurursa, Parmakların eğri, ağaç tutamaz. Çığlıkların çağlar aşar, duymazsın. Ve ben biliyorum örümceği, mağarayı, güvercini, asayı ve İbrahim'in baltasını ben biliyorum. Nereden başladı bu kesik dans ve bu dansa karşı afyonlanmış hecin yüzü insanlar kim? Kim kimin yanında? Kim kimin karşısında? Meclis kürsüsünden konuşan bu adam kim? Üsküdar Kız Lisesi'nde okuyan genç kız çantasında kimin fotoğrafını taşıyor? Kadıköy vapuru'nda sigara tüttüren delikanlılar neden gülüyorlar ki? Seni de vururlar bir gün ey acı. Filistin'de sapan taşlı çocuklar, Dalın, kolun, pidelerin budanır, Kuru bir kütükle, Kala kalırsın. Öyle bakmayın balkonlarınızdan, Fırat Nehri ayrılık çıbağına tutuldu, Damarlarımızı yırtıyor. Tuna Nehri, Onulmaz boşnak sızıları pompalıyor yüreğime. Plevne türküleri ağıtlara dönüşürken, Çeçen ya da yiğitler, inancın, emeğin ve aşkın kılcal damarlarını ulanıp sustular. Ve ne Bağdat'tan, ne Şam'dan, ne Mekke'den, ne Diyarbekir'den, ne İstanbul'dan, ne Buhara'dan. Bunca telefon direğine rağmen kimse kimseyi duymuyor. Seni de vururlar bir gün ey acı. Halepçe'de soldurulmuş gül gibi. Bu sevdaya düşsen, sen de yanarsın. Suskun, sıcak, uzun yaz geceleri. Ve siz, ey analar! Hani siz gecelerinizi böler, çocukları rızan söylerdiniz? Hani siz fatihler doğururdunuz? Gelin kızların giysileri kirletildi. Çocuklar hep yetim kalıyor. Elem yicitke yetimen fe Ve ben biliyorum. Ben biliyorum İstanbul'un, Bağdat'ın, Diyarbakır'ın, Mekke'nin, Buhara'nın birbirine nasıl bağlandığını, nasıl çözüldüğünü sonra. Ey insan. Ey insanlık, ayağa kalk. Kolları ve bacakları budanmış delikanlıları, boyunları gövdesinden ayrılmış insanları, gözleri uyur gibi kapanmış kan pıhtıları içindeki bu çocukları gelişmiş laboratuvarlarınızda dikkatle inceleyin ve bir gün bu dünya gül bahçesine dönecek. Bunu böyle bilin ve unutmayın. Bir gün bu dünya See